Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde çözeceğimiz sorular dış kuvvetlerden olacak. Ne tür soru gelir? Sorulara nasıl bakılır? Nasıl çözümlenir? Yardımcı olmaya çalışacağız. Hemen başlayalım bakalım. Evet, aşağıdaki illerin hangileri arasında enine kıyı tipi görülür diyor. Arkadaşlar bu illerimizi bir harita üzerinde görelim isterseniz. Ya da şöyle yapalım. Ülkemizde Karadeniz'in kıyı kesimleri boyuna kıyı olarak bilinir. İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı ve Muğla Menteşe yöresi Riya kıyı olarak bilinir. Boyuna diyelim. Hatay'dan Antalya'ya kadar olan kısım yine boyuna kıyı şekli olarak bilinir. Özellikle Antalya ile Mersin arasındaki alan kalanklı yani kalker şekillerin dalga aşındırması sonucu oluşan bir kıyı şeklidir. Kalanklı kıyı olarak bilinir. Antalya Körfezi ile Muğla arasındaki kesim Dalmaçya kıyı olarak bilinir. Ege kıyılarında özellikle Edremit Körfezi'nden Kuşadası Körfezi'ne kadar olan kısım dağların kıyıya dik uzanmasından dolayı enine kıyı şekli olarak bilinir. Aşağıdaki illerin hangileri arasında enine kıyı tipi görülür diye bir soru gelmiş. Giresun Trabzon boyuna oluyor gördüğümüz gibi. İzmir Muğla arası arkadaşlar evet olabilir enine kıyı. Antalya Mersin arası burada kalanklı da var, boyuna da var. Zonguldak Sinop arası, Zonguldak Sinop arasında yine boyuna kıyı şekli var. Arkadaşlar Samsun Ordu arasında, Samsun'la Ordu arasında burada bir birikim var arkadaşlar. Limanlı kıyıya da örnek verilebilir. Ama sorumuzun cevabı İzmir Muğla arası olacaktır enine kıyı şekli olarak. İkinci sorumuz, yukarıdaki haritada numaralandırılan alanlardan hangilerinde rüzgarın şekillendirici etkisi daha fazladır diyor. Rüzgarın şekillendirici etkisi genelde iç kısımlarda olur arkadaşlar. Kıyı kesimlerde dalgalar daha etkili olur. İç kısımlarda rüzgarlar. O yüzden cevabımız 3 ile 4 olacaktır. Yukarıdaki haritada numaralandırılan alanların hangilerinde buzul şekilleri yer alır? Arkadaşlar buzul şekiller daha yukarılarda, daha yüksek kesimlerde kendilerini göstermektedir. Dolayısıyla cevabımız yine Hakkari yöresi olabilir. Buradaki Ağrı Dağı veya Tendürek Dağları'nın yüksek kısımları olabilir. Çünkü İç Anadolu bölgesinde yükselti azdır, arazi düzdür. Bu bölgede Yıldız Dağları var arkadaşlar. Yıldız Dağları'nda buzul yok. O yüzden burada buzulların şekillendirici etkisini göremeyiz. O yüzden 1 ve 4 bizim cevabımız olacaktır. Yukarıdaki haritada numaralandırılan alanların hangilerinde dalgaların aşındırma etkisi daha fazladır? Arkadaşlar dalga aşındırması falezlerin oluşmasına sebep olur. O da dağların kıyıya Paralel uzandığı yerlerde kendini gösterir. Doğu Karadeniz'de, Batı Karadeniz'de ve Antalya Körfezi çevresinde bunu görebilirsiniz. Arkadaşlar 3 numara Çukurova Deltası'dır. Bir akarsu birikim şeklidir. Aşındırma göremezsiniz. 4 numara Ege kıyılarıdır. Kıta sahanlığı geniştir. Aşındırma yerine birikim kendini gösterebilir. O yüzden bizim cevabımız hangilerinde dalgaların aşındırma etkisi daha fazladır dediği için 1 ve 2 numara olacaktır. Diğer bir sorumuza geçelim. Aşağıdaki şekillerden hangisinin bulunmaması Türkiye'de buzulların daha çok yüksek yerlerde etkili olduğunu gösterir? Arkadaşlar özellikle Sirk Gölü, falez, moren, buzul bunların neyin oluşturduğunu, hangi kuvvetin oluşturduğunu bilmemiz lazım. Sirk Gölü buzullar, Buzul Vadisi buzullar, falez dalgalar, o yüzden başta gitti arkadaşlar. Moren Tepesi buzulların getirmiş olduğu bir toprak yığını olarak bilinir. Bir de fiyort. Arkadaşlar fiyort özellikle kutba yakın deniz seviyesinde oluşmuş bir buzul aşındırma şeklidir. Sadece dünyada kutup bölgelerinde bulunur. O yüzden hangisinin bulunmaması demiş, Türkiye'de buzulların daha çok yukarılarda etkili olduğunu gösterir. Yani fiyort bizim ülkemizde bulunamaz. Bizim ülkemizde sadece yukarılarda buzullar vardır. O yüzden cevabımız fiyort olacaktır. Aşağıdaki şekillerde dalgaların dik kıyıların aşındırması sonucu oluşan kıyı şekli gösterilmiş. Gördüğümüz gibi burada bir falez oluşumu var arkadaşlar. Dalga etkisini gösterince altı oyuyor, yukarıdaki parça düşüyor. Kıyıda dik kıyı şekilleri meydana geliyor. Özellikle bizim ülkemizde bu falezler daha çok neredeydi biraz önce gösterdik. Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz ve Antalya Körfezi çevresiydi. Bu tür şekiller aşağıda verilen illerin hangi kıyılarında yaygın olarak görülür? Karadeniz kıyılarında Batı ve Doğu Karadeniz'i arayabiliriz arkadaşlar. İzmir olmaz, Balıkesir olmaz, İstanbul Aydın olmaz ama Giresun olabilir. Diğer bir sorumuzda kıyılarında şelf alanının daha geniş olduğu söylenebilir diyor. Şelf demek kıta sahanlığı demektir. Kıta sahanlığı da dağların kıyıya dik uzandığı yerlerde çok geniştir arkadaşlar. O yüzden Ege kıyılarında aramak doğru olacaktır. Cevabımız 3. Özellikle 1 numaranın, 2 numaranın olduğu yerlerde dağlar kıyıya paralel ve bir anda yükseldiği için falez olma ihtimali yüksek olan mekanlardır. Falez olan bir yerde dalga aşındırması olur, birikim asla olmaz ve kıta sahanlığı dardır bu yerlerde. Taşeli platosu yine aynı şekilde dar, Teke platosu yine kıyılar kıta sahanlığının dar olduğu mekanlardır. Diğer bir sorumuzda yukarıdaki haritada numaralandırılan kıyılardan hangisinde akarsuların delta ovası oluşturmaları daha kolaydır diyor. Arkadaşlar akarsuyun delta oluşturabilmesi için kıta sahanlığının ne demiştik? Geniş olması gerekir demiştik.
Burada Ege kıyılarında kıta sahanlığı genişti. Sebebi de neydi? Dağların kıyıya dik uzanmasıydı. O yüzden 4 numaralı yerde kıta sahanlığı geniş olacaktır ve deltalarımız da daha kolay oluşacaktır. Özellikle 2, 1 numarada ve 5 numarada falez ihtimali yüksek olan yerler olduğu için buralarda delta oluşumu biraz zordur. Aşağıda karstik aşınım şekillerinden olan lapyanın gelişim süreci gösterilmiş arkadaşlar. Lapya karstik bir aşındırma şekli ve ülkemizde daha çok Akdeniz bölgesinde görülmektedir. Bu şeklin aşağıdaki illerimizden hangisinde bulunduğu söylenemez demiş. Şimdi Akdeniz bölgesinde görülmektedir dedim ben size. Mersin ve Antalya'yı kafadan çıkarttık. Şimdi diğer 3 ilimiz Akdeniz'de değil. Ben neyi düşüneceğim o zaman böyle bir durumda? Ülkemizde özellikle Mersin'den başlayarak Antalya, Burdur, Muğla kıyılarında kalkerden oluşmuş yine karstik aşınım şekilleri bulunurken özellikle Ankara, Çankırı, Kayseri, Sivas, Erzincan gibi yerlerde de jips karstı diye tabir ettiğimiz karstik şekiller var arkadaşlar. O da aynı şekilde karstik şekle girdiği için burada Çankırı'yı da alabiliriz, Erzincan'ı da alabiliriz. Trabzon Karadeniz kıyısında yer alır. Karadeniz kıyısında kalkerle alakalı ya da jipsle alakalı herhangi bir oluşum yoktur. Cevabımız Edirne diyoruz. Haritada taranarak numaralandırılan alanların hangilerinde buzulların bulunduğu yüksek dağlar daha fazladır? Türkiye'de buzul oluşumuna bakmak istiyorsanız dağlık kesme dikkat edeceksiniz. Bir kere şurayı unutmayın. Ergene Havzası. Burada dağ, ma yok. Özellikle Yıldız Dağları hariç. Bakın kıyıdaki Yıldız Dağları hariç. 2 numaralı yer Ege kıyılarındadır. İklimi ve yeryüzü şekillerinden dolayı pek fazla buzul şekilleri bulunamaz. 3 numara İç Anadolu bölgesi dağlık bir alan değil, düz bir alan. Sıcaklığı fazla, kuraklık fazla, buzul şekilleri olamaz. Yine aynı şekilde 5 numara Orta Karadeniz'e denk gelir. Olamaz. Düzdür çünkü yükseltisi azdır. Ama 4 numaralı olan yer Hakkari yöresi Türkiye'de buzulların, buzul göllerinin en çok olduğu yerlerdendir. Yukarıda numaralandırılan yörelerin hangisinde karstik şekiller yaygın olarak görülür? Biraz önce de söyledim. Ülkemizde karstik şekiller genelde Akdeniz bölgesi sınırları içerisinde bulunur. Genelde diyorum, daha çok diyorum. Yani başka bir yerde bulunmaz demiyorum. Buralarda daha çok diyorum. Özellikle o yüzden cevabımız 2 numara olacaktır. Başka bir soruya bakalım. Bakın böyle bir şekil vermişler. Bu mantar kaya arkadaşlar. Rüzgar aşındırmasıyla oluşmuş bir şekil. Öncelikle şekli çok iyi tanıyın. Mutlaka tanıyın. Bu şu şekildir diyebilin yani. Yukarıda gösterilen yer şeklinin aşağıdaki yörelerden hangisinde görülme olasılığı daha fazladır? Şimdi bu şekil bir rüzgar aşındırma şekli olduğuna göre rüzgarın da Türkiye'de en etkili olduğu yerin genelde iç kısımlar olduğunu bildiğim için arkadaşlar o zaman ben bu yeri içeriden arayacağım. Kapadokya Nevşehir yöresindedir. Cevabımız o olacaktır. Aşağıdaki karstik mağaralardan hangisi Akdeniz bölgesinin Antalya bölümünde değildir demiş. Şimdi bu mağaraların da turizm dersinde öğrenmeniz gerekiyor nerelerde olduğunu. Damlataş Mağarası Antalya'da. O zaman Antalya bölümünde olur. İnsuyu Mağarası Burdur'da olur.
Karain Mağarası Antalya'da olur. Kızılin Mağarası yine Burdur'a 2 kilometre uzaklıkta bir mağaradır, olur. Ama Narlıkuyu Mersin'dedir. Mersin arkadaşlar Akdeniz bölgesinin Adana bölümünde yer alır. Cevabımız Narlıkuyu olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu olayları önlemek için alınacak tedbirler arasında gösterilebilir demiş. Olay neymiş? Bakalım. Konya Karapınar çevresi rüzgar aşındırma ve biriktirme kuvvetinin etkili olduğu yerler arasındadır. Bu durum yörede maddi veya manevi hasarlara neden olabilmektedir. Örneğin 2016 yılının Eylül ayında yaşanan kum fırtınaları görüş mesafesini azaltması sonucunda trafik kazalarına neden olmuştur diyor. Tedbir olarak gösterilebilir. Arkadaşlar bu soru Türkiye'de erozyonu önlemek için alınması gereken tedbirler arasında hangisi vardırla hemen hemen aynı. Yerleşim alanlarını genişletmek bir fayda sağlamaz. Arazi eğime dik sürmek diyor. Olabilir, beklesin. Tarımsal üretim alanlarını daraltmak bir fayda sağlamaz. Ağaçlandırma faaliyetleri olur kesinlikle. Arazi üzerinde su kuyuları açmak faydasız. Şu ikisinden hangisini seçeyim diye düşünürseniz özellikle Konya Karapınar çevresi dağlık bir yer değil, düz bir yer. O yüzden araziyi eğime dik sürmek burada mantıklı olmayacaktır. O yüzden ağaçlandırma faaliyetleri hem de kum fırtınalarını önleyip erozyonun da önüne geçmiş olacaktır. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Başka bir soru. Şekil bir obruğu gösteriyor arkadaşlar. İç Anadolu bölgesinde oluşmuş olan bir yeryüzü şekli. Biliyorsunuz obruklar yeraltı mağaralarının tavanının çökmesiyle oluşan çukurlardır. Yine bir karstik aşınım şekli olarak bilinir. Bu yer şekliyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Mağara tavanının çökmesiyle oluşmuştur. Biraz önce söyledik. Evet. Karstik aşınım şeklidir. Evet. Kalkerli arazilerde görülür. Doğru, kalker olmasa zaten böyle şekiller olmaz. Rüzgarlar tarafından oluşturulmuştur. Arkadaşlar karstik şekil yeraltı suları tarafından oluşturulmuştur. Kalker kayacın olduğu yerlerde olur. Bir rüzgar aşındırma şekli değildir bu. Tabanında su birikmesiyle göller oluşur. Evet, bunun tabanında duden diye tabir ettiğimiz boşluklar vardır. Onlar eğer kapanırsa su buralarda birikmeye başlar ve polye ovalarında özellikle karstik kökenli göller görebiliriz. O yüzden cevabımız Denizli olacaktır. Tafoni, Mantarkaya, Hörküçkaya. Türkiye'de görülen yukarıdaki yer şekillerinden hangilerinin oluşumunda rüzgar aşındırması etkili olmuştur? Arkadaşlar rüzgar aşındırması dediği için hemen şu Hörküçkaya'yı siliyoruz. Çünkü bir buzul aşındırmasıdır. Mantarkaya yine rüzgar aşındırması, Tafoni yine rüzgar aşındırması. Cevabımız 1 ve 2 olacaktır. Bakın bu soru size neyi anlatıyor biliyor musunuz? Sen dış kuvvetlerin oluşturduğu şekillerin hangisini hangi kuvvet oluşturmuş? Hangisini akarsu, hangisini rüzgar, hangisi buzul? Şekilleri tanıyacaksın. Aşındırma mı, biriktirme mi bileceksin. Bu yüzden dış kuvvetlerle ilgili bir tablo oluştur. Bir A4 kağıdı yeterli olacaktır. Aşındırma ve biriktirme şekillerini o tablo üzerine yaz. Çalıştığın masanın karşısındaki duvara da as. Dolayısıyla bu işten kurtulmuş olacaksın. Daha her gün bir kere bakman yeterli olacaktır.
Türkiye'de yukarıda verilenlerden hangilerinin oluşumunda akarsuların yatak eğimlerinin azalması söz konusudur? Arkadaşım, eğer akarsuyun yatak eğimi azalırsa birikim faaliyetine başlayacak demektir. Unutmayın bunu, boyu uzayacaktır, aşındırması azalacaktır. Zaten bir meydana getirdiği şey birikim olacağı için birikinti konisi orada olur. Vadi bir aşınım şekli olmaz. Menderes eğimin azaldığı yerlerde oluşan S şeklindeki büklüm akarsularda olur. Dağ eteği ovası demiş, zaten içinde ova tabiri var. Bu olur, birikim olur. Kırgı bayır aşındırma şeklidir. İşte yine söylüyorum, hangisi aşındırma hangisi biriktirme bilmeden bunu çözemeyiz. O zaman 1, 3 ve 4'ü alıyoruz. Cevabımız Denizli olacaktır. Bir başka soruda aşağıda Türkiye'deki bazı yer şekilleriyle bu yer şekillerinin oluşumunda etkili olan dış kuvvetler eşleştirilmiştir. Yanlış olan hangisidir demiş. Kapıdağ Yarımadası. Arkadaşlar Kapıdağ Yarımadası Marmara Denizi'nin kıyısında bulunan bir adadır, saplı adadır. Bunu dalga biriktirmesiyle oluştuğunu söyleyebilirim. Tabii ki dalgalar, akıntılar etkili olacaktır. Peri bacaları, rüzgarlar demiş. Arkadaşlar peri bacalarını oluşturan ana güç akarsulardır. Rüzgarlar burada dolaylı bir etkiye sahiptir peri bacalarının oluşmasında. Pamukkale travertenleri. Traverten karstik aşınım şeklidir. Doğru. Köprülü kanyon, akarsular. Akarsuların hani kanyon vadisi vardı. Genelde kalkerli arazilerde oluşurdu. Doğru. Obruk platosu, karstik sular. Arkadaşım burada plato yazıyor. Plato bir akarsu aşındırma şeklidir. Akarsular tarafından aşındırılmış yüksekteki düzlük anlamına gelir plato. O yüzden bu karstik sular olmayacak. 5 numarayı da alıyoruz. Yanlış olan arkadaşlar 2 ile 5'tir. Cevabımız Ceyhan'dır. Aşağıdaki akarsu aşındırma şekillerinden hangisi ülkemizde daha çok görülür demiş. Kırgıbayır, Devkazanı, Menderes, Vadi, Peribacası. Arkadaşlar Türkiye'de dış kuvvetler içerisinde en çok şekillendirme yapan akarsulardır. Dolayısıyla vadi diyebilirsiniz. İç kuvvetler içerisinde de dağ oluşumudur. Türkiye'de en fazla olan. Bunu da belirtmiş olalım. Bu haritadaki akarsularla ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisini doğrulayacak bir bilgi yoktur demiş. Arkadaşlar Ege bölgesinde verilen akarsularımız var. Bakın burada Bakırçay, hemen altında Gediz, altında Küçük Menderes, hemen altında da Büyük Menderes var. Yerini, şeklini, nereye döküldüğünü bilmek zorundasınız. Akarsular menderesler oluşturmuştur. Evet, Ege bölgesinde grabenlerden aktıkları için menderes oluşturarak akarlar. Örnek mi? Büyük Menderes, Küçük Menderes. Doğru. Kıyılarda koy ve körfezler yaygındır demiş. Arkadaşım dağlar kıyıya dik uzanmıyor mu? Uzanıyor. Uzandığı için kıyı girintili çıkıntılı mı? Evet. İşte o girinti çıkıntıya ben ne diyorum? Koy ya da körfez. Doğru. Akarsular doğu batı yönünde akmaktadır. Evet, zaten dağlar doğu batı şeklinde uzandığı için akarsular da onun istikametine ayak uydurmuştur. Akarsuların hepsi açık havzadır. Evet, görüyorum. Hepsi denize dökülüyor. Açık havzadır. Ulaşım kuzey-güney yönünde gelişmiştir. Arkadaşım dağlar doğu batı yönünde diyor. Ben nasıl ulaşımı kuzey-güney yönünde geliştiririm? Ulaşım da dağların ulaşım istikametiyle aynıdır. O da doğu batı şeklinde olacaktır. Cevabım Edirne'dir.
Arkadaşlar son olarak bir sayfamız var. Onu da çözelim, bitirelim. Türkiye'de buzullar ve buzullara ait şekiller ortalama yükseltisi fazla olan dağların zirvelerinde bulunur. Evet, doğru. Buna göre aşağıda verilen dağların hangisinde buzullara ait şekillere rastlanmaz? Arkadaşım özellikle bilmeni istediğim bir şey var. Yıldız Dağları, Nur Dağları, Canik Dağları, Ege kıyısındaki dağlarımız, Güneydoğu Anadolu'daki Karaca Dağ. Bakın bu dağlar her sınavda çıkıyor. Buralarda buzullaşma olmaz. Buzullaşmanın en yoğun olduğu dağlar Doğu Karadeniz'deki dağlarımız, yine Doğu Anadolu bölgesinin yüksek yerlerindeki dağlarımız, Hakkari yöresindeki dağlarımız, burada Bolkar, Aladağ, Tahtalı, Binboğa dağlarımız arkadaşlar. Veya burada alt kısımlarda, şu buralarda yer alan yine az da olsa hani bunların haricinde başka nere diyebilirim dersen buralarda belki bir miktar buzullara rastlayabilirsiniz. Ama en fazla olan yerler buralar. Şimdi hangisinde rastlanmaz demiş. Yıldız Dağları. Evet, burada rastlanmaz işte görüyorsunuz. Ağrı Dağı rastlanır. Kaçkar Dağları rastlanır. Cilo Dağları Hakkari'de rastlanır. Erciyes Dağı. Zaten Erciyes Kayseri bölgesinde, orada yine rastlanır arkadaşlar. Kayak merkezimiz var. Cevabımız A olacaktır. Akdeniz kıyılarında Toros Dağları'nın kıyıya paralel uzanması, kıta sahanlığının dar olması ve denizin dalgalı olması aşağıdaki yer şekillerinden hangisinin oluşumunda etkili olmuştur? Dikkat edin. Akdeniz kıyılarında Toros Dağları kıyıya paralelmiş. Evet. Kıta sahanlığı darmış. Bu çok önemli bir cümle. Ve denizin dalgalı olması diyor. Yani diyor ki dağlar kıyıya paralel paralel uzandığı için kıyı bir anda derinleşiyor. Bir anda derinleşince dalga etkisini yitirmeden kıyıya kadar gelebiliyor. Kıyıyı dövüyor, dövüyor, dövdükçe de kıyıyı aşındırıyor ve biz orada falez oluşuyor diyoruz. Yalı yar oluşuyor diyoruz. O yüzden arkadaşlar cevabımız falez olacaktır. Türkiye 36-42 kuzey paralelleri 26-45 doğu meridyenleri arasında yer almaktadır. Buna göre aşağıda verilen kıyı tiplerinden hangisinin Türkiye'de bulunmama nedeni matematik konumdur? Dikkat edin, çok güzel bir soru. Yani Türkiye'de bazı kıyı tipleri yok. Evet, ama bazıları özel konumundan dolayı, bazıları matematik konumundan dolayı yok. Evet, Türkiye orta kuşakta yer aldığı için, fiyort da ancak kutuplarda olduğu için matematik konumundan dolayı Türkiye'de fiyort yoktur. Cevabımız fiyort olacaktır. Eğer özel konumundan dolayı deseydi Haliç diyecektim çünkü Türkiye'de okyanus yoktur. Okyanus olmadığı için de Haliç yoktur. Bunu özellikle ÖSYM'ye buradan atfediyorum. Türkiye'de okyanusa kıyısı olmadığı için tekrar tekrar söylüyorum, Haliç yoktur. Türkiye'de İç Anadolu bölgesindeki Nevşehir çevresinde turizm potansiyeli yüksek olan peri bacaları bulunmaktadır. Evet, peri bacalarının oluşumunda aşağıdakilerden hangisinin etkisinden doğrudan söz edilemez?
Arkadaşlar akarsu aşındırması sonrasında oluşmuştur. Evet. Rüzgar aşındırması etkilidir. Evet. Eğimli yamaçlarda bulunur. Evet. Seyrek bitki örtüsü bulunduğu yerin genel özelliğidir. Evet. Volkanik bir arazi olması lazım. Çünkü peri bacalarında hem iç hem de dış kuvvetler birlikte etkili oluyordu. Sorunun cevabı ne o zaman? Dikkat edin şuraya. Doğrudan demiş. Burada rüzgar olacaktır. Çünkü rüzgarlar peri bacalarının oluşmasında dolaylı bir etkiye sahiptir. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki soru çözümüne kadar hoşça kalın. Hayırlı günler.